Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere daha önce yapmış olduğum Dünya Kadınları konseptimden Uzak Doğu, Afrika ve Türk kadınının nasıl yaptığımı anlatacağım. Lütfen kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Soda şişesinden kadın yapmaya ilk olarak Afrikalı kadınla başladım. Bildiğimiz yeşil camlı soda şişelerini vücut olarak kullandım. Herhangi bir kıyafet için kumaş parçası kullanmadım. Soda şişesini direkt boyayarak vücut şeklini oluşturdum. Kollarına yine daha önceki bebeklerimde de diğer videolarımda da görmüştünüz. Teller bağlayarak etrafını seramik hamuruyla kaplayarak oluşturdum. Bu bebeğimde farklı olarak yüzünü, yani kafasını da hamurla yapmıştım. İlk bebeğimdi çünkü. Ama daha sonra boyaması ve şekil vermesi zor olduğu için pimpon topu kullanmaya başladım. Ama sizler hamurla da yapabilirsiniz. Etek kısımlarında, kemer ve yaka kısımlarında da yine seramik hamuru kullandım. Seramik hamurunu ilk pişirerek yapıyorum. İlk olarak beyaz bir şekilde oluşturuyorum. Pişirdikten sonra kullanmak istediğim renklerde akrilik boyalarla renklendirebiliyoruz hamurumuzu. Burada pembe renkle renklendirdim hamurumu ve ondan sonra hamura şekil vererek kıyafetin bölümlerini oluşturdum. Ama kıyafeti beyaz hamurla yapıp daha sonradan da boyayabilirsiniz. Ama renklendirerek yapmak daha hoş duruyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda kollarımıza bakır tellerden bilezikler yaptım. Saçımı kullanmadığımız siyah ipliklerle yaptık ve bazı takı parçalarıyla süslemelerde bulundum. Küpesini ve saç tokasını oluşturdum. Yine sepetini gazete kağıdını rulo haline getirerek ördüm, sepeti ördüm. Onu da boyayıp üzerine bu şekilde kurumuş yapraklar vardı. Onları yapıştırarak süsledim ve bu benim bebek yapımına başladığım ilk bebeğim oldu. Bu çalışmada Uzak Doğu kadınlarını çalıştım. Uzak Doğu kadınını çalışırken farklı bir soda şişesi kullandım. Şu şekilde alt kısmı biraz daha bombeli olan soda şişelerini kullandım. Bu marketler zincirinin birinde satılan sodaların şişesi. Bilen biliyordur. Geri dönüşüm etkinliklerinde çok fazla kullanılıyor çünkü.
Uzak Doğu kadınlarının giymiş oldukları kimonoyu herhangi bir kumaş kullanarak yapmadım. Boyayla, yani şişemizi boyayarak oluşturdum. Şişemizi öncelikle kırmızıya boyadım. Daha sonra siyah boyayla fırça yardımıyla şu şekilde kollarını çizerek yaka kısmını ve kimononun ön kısmını çizerek oluşturdum. Üzerine yine boyayla desenler yaptım ve kimonomuzu oluşturduk. Yüzünü, yani kafasını yine pimpon topu kullanarak yaptık. Saçlarında seramik hamuru kullandım. Seramik hamurunu açarak kafasını saracak şekilde kesip şekil verdim. Ve üzerine ufak bıçakla çizikler atarak saç görüntüsü oluşturdum. Ve kürdanları da kullanarak topuzlarını da yaptım. Yine boynuna bakır tele siyah boncuklar dizip bağlayarak bir kolye oluşturdum. Yüzünü de hafif çekik gözlü şekilde çizerek Uzak Doğu kadınlarını temsilen bir biblo yapmış oldum. Evet, Türk kadını biblomu oluştururken yine bu soda şişesini kullandım arkadaşlar. Fakat boyayarak değil, eteğini bir kumaştan dikerek yaptım. Üst kısmında, kazak kısmında kumaş kullanmadım. Biliyorsunuz bebeğimizin iskeletini yaparken vücut kısmını seramik hamuru kaplayarak yapıyoruz. Seramik hamuruyla kaplarken bu şekilde kazak görüntüsü verecek şekilde kapladım. Ve daha sonra yeşil akrilik boyayla boyayarak ellerini de yine ten rengi, yüzüyle aynı renkte boyayarak üst kısmını oluşturdum. Alt kısmını ise bir etekle tamamlamış oldum. Evet, bakın şişemizin üzerine eteğimizi giydirdik. Evde bulunan tülbentlerle başörtüsünü yaptım. Fakat bu bebeğimde yüz kısmında pimpon topu değil de strafor köpükten oluşan bir top kullandım. Ama pimpon topu çok daha hoş bir görüntü veriyor. Çünkü daha pürüzsüz. Bu bir denemeydi. Bundan sonraki bebeklerimde genellikle pimpon topu kullanıyorum. Yine bileklerine evde bulunan incilerden bileklikler yaptım. Kullanmadığım küpelerle küpelerini taktım ve bir Türk kadınını tasarlamış oldum. Türk kadınını temsilen böyle bir bibloya sahibiz artık. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.